Barış ve huzur ikliminin e, meydana getirdiği rahat ortamı bugün hep beraber Midyat'ta yaşıyoruz. Özellikle Midyat'ta yapmış olduğumuz tarihi dokuyu canlandırma anlamındaki çalışmalar meyvesini vermeye başladı. Yine bununla beraber UNESCO şehri Midyat'ımızın e, daha ileri seviyede turist alabilmesi için çalışmalarımız devam etmekte. Büyük bir turist akını bayram dolayısıyla Midyat'ı ziyaret etmiş bulunmakta ve şu anda gördüğünüz kalabalık bayram bitmesine rağmen halen devam etmektedir. Herkesi Midyat'a davet ediyoruz. Ben bütün gelen misafirlerimizi burada ağırlamaktan da ben ve çalışma arkadaşlarım e, şahsen her zaman için memnuniyetle e, kabul ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Özellikle şu anda ilçemizde çekimi devam eden Uzak Şehir'in dizisinin de etkisi var. Ben bu vesileyle başta yapımcılara ve oyuncu kardeşlerimize Midyat halkı adına teşekkür ediyorum. Ee, onların da tabii e, buraya Midyat'a gelen turistlerin de kendilerini ziyaret edip, seti ziyaret edip onlarla da resim çektiriyorlar. Ben bu vesileyle tekrar Midyat'a yaptıkları katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sadece yerli turist değil, Almanya'dan, İtalya'dan, İsveç'ten, yurt dışından gelen turistlerle de karşılaştık. Ben tabii buradan şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Midyat'ı dizilerde gördüğünüz gibi değil, İnşallah ilerideki zamanlarda gelip her tarafını gezdiğiniz zaman çok daha farklı bir Midyat göreceğinizi söylüyorum buradan ve herkesi de davet ediyorum.
Uzak Şehir dizisi oldu. Çok severek izliyordum. Onun çekildiği yerleri, buradaki tarihi yerleri, e, yöresel kıyafetleri, her yeri denedim, gördüm, çok sevdim. Midyat gerçekten çok güzel ve herkesin gelebileceği bir yer bence. Hayatlarında bir kere olsun gelmeleri gereken bir yer Midyat. Mardin özellikle. Çok seviyorum, çok meraklıydım ve geldim, merakımı da giderdim. Herkesin gelmesi gereken bir yer gerçekten. Herkese tavsiye ediyorum. Yani aslında evet, biraz da dizi etkiliyor insanı. Daha çok meraklandırıyor buraya gelmesi için. Ama onun haricinde normalde de merak ediyordum Midyat'ı, Mardin'i.
İlk olarak Antep'e gittik. Antep'in yemekleri çok güzel, çok beğendik. Oradan Urfa'ya geçtik. Urfa'da sıra gecesine gittik. Balıklı Göl'e gittik, çok güzel. Göbekli Tepe'ye gittik, orası da çok güzel. Bur- Urfa'dan Mardin'e geçtik. Mardin de çok güzel. Midyat acayip güzel. Midyat'tan etkilendiğimiz yer Uzak Şehir dizisini çok seviyoruz. Çok güzel.
Vallahi bu yoğunluğu ilk başta ben e, Midyat'ta çekilen dizilere, bir de filmlere, bir de e, reklamlara ben bağlıyorum. Çünkü onlar olmadan kimse burayı bilmiyordu. Ne zaman onlar bir film çekildi, reklam verildi, bizim Midyat'ımız ön plana çıktı. Çıkmasıyla iyi oldu. E, buradaki esnaf kardeşlerimiz olsun, efendime söyleyeyim, e, diğer e, dükkanlar olsun. Hepsi onların sayesinde iş yapıyor, ekmeğini kazanıyor. İyi, güzel yolda gidiyoruz. Yani bu yoğunluktan son üç dört gündür Midyat'ta zaten yer yoktu. Yine atsan yere düşmez bir şekildeydi. Bu da çok iyi oldu Midyat açısından. Yani Midyat'ta boş bir yer kalmadı. Bütün esnaflar yani çift vardiya çalıştılar yani. Yani güzel bir e, çalışma yaptılar. Yani güzel oldu. Yani e, gümüş olsun, efendime söyleyeyim, bu tarihi eserler olsun, yöresel kıyafetler olsun. E, bu tarz şeyler yani bayağı bir e, satış yapıldı, verim alındı yani.
Mardin ve Midyat buradan bütün Türkiye'ye şunu haykırıyor aslında, bütün dünyaya şunu haykırıyor. Dünyanın zulümler altında inlediği, farklı inançlardan, farklı dinlerden, farklı etnik yapılardan insanların bir arada yaşayamadığı bir dünyada ve bir bölgede barışın, huzurun hakim olduğu ve birlikte yaşama kültürünün oluştuğu bir şehir. Midyat'tan bambaşka bir medeniyeti bütün dünyaya buradan o mesajı veriyor. Terörsüz Türkiye diye de ifade ettiğimiz ve daha da barış ortamını, barış iklimini geliştirmeye çalıştığımız bir süreçte aslında Midyat ve Mardin'in bunu hali hazırda gerçekleştirdiğini görüyoruz. Muhteşem bir huzur havası ve de bayramda da üç milyonu aşan bir turist akını var sadece Midyat'a. Ve bütün sokakları gezdiğinizde üç bin yıllık bir tarihi, belki daha da öncesine giden bir tarihi ama hemen Mezopotamya'nın kenarında, Mezopotamya'nın içerisinde muhteşem bir kültürü yansıtan Süryanisiyle, e, Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Ezidisiyle hep birlikte yaşayan harika bir şehir.
Çok güzel geçiyor. Hatay Belen'den geldik. Eee, ailemle beraber geldik. Uzak Şehir dizisini izleyerekten buraya geldik ve çok beğendik. Bence herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Biz çok sevdik. Herkesi bekleriz. <laughs> Kesinlikle çok beğendim ve gerçekten moral oldu. Güzel bir hatıra oldu bizim için.
Bayram tatili çok güzel geçiyor. Annemle, teyzemlerimle, abimle geldik buraya. Ee, bu- burada çok eğleniyoruz. Ee, Yöresel elbiseler giyiyoruz. Kı- Kıyafetlerimizi giyiyoruz. Şa- şa- buranın şarkılarını dinliyoruz. Dizileri var, onları da ara sıra izliyoruz.
Tamamen merakımdan dolayı geldim buraya. Bayram dolayısıyla çok kalabalık fakat buradan keyif almak her zaman çok mümkün. Medeniyetlerin beşiği bir şehir.
E, güzelliklerle dolu. Herkese de tavsiye ederim gelmesini. Buradaki yapı çok farklı. Bence Türkiye'deki en farklı şehirlerden birisi ve buranın tarihi bence çok başka. E, bütün e, ırkları da bir arada toplaması beni buraya çeken en büyük nedenden biriydi.
Bayram tatilim güzel geçiyor. Midyat'a ailemle birlikte gezmek için geldik. Çok beğendim buraları. Ee, Uzak Şehir dizisinin çekildiği konağı gezdik. Burada Demir Baybars'ın evine gittik. Çok beğendim buraları, böyle ailemizle gezdik. Çok hoş bir yer. Tatilim de güzel geçiyor zaten. Ailemle birlikte geçiriyorum.
Bayram çok iyi ge- geçiyor. Buraya gezmek için geldik. Şimdi birazdan kendime gümüş kolye alacağım. Burası çok güzel. Şeyde ailece geldik, geziyoruz, dolaşıyoruz. Çok iyi yani.
Ailemle geldim. Uzak Şehir dizisini sevdiğim için dizisinde e, konağını görmek için geldim. Batman'dan geldim.
Bayram çok güzel geçti. Ee, Ben yirmi beş yıldır burada esnafım. Her bayramda katlanıyordu. Yani biz e, bu kadar yoğunluk beklemiyorduk. Gerçekten bütün senelerin yoğunluk rekorunu kırdı diyebilirim. Ki istatistikler mutlaka vardır. E, Bu dizilerin, filmlerin burada çekilmesi Mardin'de, Midyat'ta özellikle e, katkısı çok büyük. Her gelen bu konakları soruyor, bu sanatçıları soruyor. Ee, özellikle en son dizi çekildi. Uzak Şehir. Ee, bu Albora Narlı köyünde çekiliyor. Ben de o köydenim bu arada. Ee, çok yoğun. Köyün giriş çıkışları etrafı gerçekten arabalardan geçilmiyor insanlardan. Bu da bizi sevindiriyor. Ee, ticarete de çok güzel yansıması var. Yani Mardin Midyat tarihinde böyle bir yoğunluk görmedi ve e, gerçekten de güzel karşılanıyor. Hem vatandaş memnun, gelenler de e, memnun ayrılıyor. Bu bizi de sevindiriyor.
Hepinizi Midyat'a bekliyoruz.
Mardin bölgesi hem gümüşleriyle ünlü hem yiyecek anlamında da ünlü bir yer. Tabii ki tarihi konakları, konak evleri de meşhur bir yer. Tabii ki Mardin merkezde de gündüz seyranlık, gece gerdanlık sözünü tamamen yaşadık diyebilirim açıkçası. Telkarileriyle ünlü olduğu için elbette ki hemen ay yıldız telkari kolyemi aldım, bilekliklerimi aldım, hediyeliklerimi aldım. Ee, onun dışında birçok e, Süryani e, poğaçaları, Süryani e, dürümleri olan bir yere de, de gittik. Deyrülzafaran Manastırı'nı gezdik, Kasımiye Medresesi'ni gezdik. Çok memnun kaldık. Şehrin güzel insanlarıyla, güzel vatanımızın her bir yeri güzel olduğu gibi bu, bu bölgenin de insanları ve doğasıyla çok memnun kaldık.
Midyat çok güzel. Midyat çok güzel.
Anne sana bir şey
şey.
Ji evra dakete xwarê, lê kiriye tava buharê. Ji evra dakete xwarê, diketim bejnavê yarê, diketim bejnavê yarê.
El sallayın, el sallayın. Bak. Yakın kulamena كانت تتقو عمشي yakın kulamena اخترشاتنا بنا كلامنا بليمنا ملامنا.
Uzak Şehir dizisini çok izliyorum. Ondan dolayı Midyat'a geldim. Midyat çok güzel.
Herkesi Midyat'a bekliyoruz.
Hepsi el işi bunlar.
Burayı müze, müze olarak.
Müze, müzeye dönüştürdük.
Peki bu üç bin yıllık tarih dediniz ya. Evet efendim. O üç bin yıllık tarihe ilişkin o sanatta bir şey var mı? üç bin yıldan bugüne gelen bir gelişim, farklılaşma.
Evet.
Arkadaş bakıyor, onlardan arkadaş bakıyor.